Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Özgün. Bu videomda size Kasım ayında okuduğum kitapları anlatacağım. Toplamda herhalde 13-14 mü? 11-12 de olabilir. <laughs> Kitap okudum. Birazdan sayarız onları. Vakit kaybetmeden başlayacağım. Arkada Gülcan var. O arada bana sorular soracak. Her zamanki gibi artık alıştınız bunlara. Sevdiklerim var, sevmediklerim var. Sadece keyif için okuduğum kitaplar var. Değişik alanlara yayılmış bir ay oldu benim için. İlk defa bir kitap kulübünü yönettim. Bundan dolayı da mutluyum. Onunla ilgili detayları da anlatacağım size. Bu arada videoya geçmeden onu söyleyeyim. Bir Japon Edebiyatı klasikleri okuma kulübüm var. Bu video ile ilgili, yani daha doğrusu bu kulüple ilgili detayları Japon Edebiyatı videomdan bulabilirsiniz. Hatta ben de onu şuraya koyayım. İsterseniz oraya izleyip öyle gelebilirsiniz. Okuduğum son kitapla başlayayım. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Cadı isimli kitabı. Bunu aslında ben Kasım'ın sonlarına doğru başladım ama elimde biraz süründü ve aralığın başında dün bitti, yani 4 Aralık'ta bitti ama Kasım ayında başladığım için bu ayda bahsetmek istedim. Cadı, kocası vefat etmiş bir kadının yengesinin zoruyla evlendirilmesinin hikayesini anlatıyor. Evlendiği kişi, daha doğrusu evlendirmek istedikleri kişinin eşinin bir cadı olduğu ve eve gelen ortaklar diye adlandırıyorlar onu. Yani adamın yeni eşlerini Binnaz Hanım'ın ortağı diye adlandırıyorlar. Onlara dadanmasını ve boğmasıyla ilgili bir dedikodu duyuyor. Kitabın çok başlarından bahsediyorum bu arada, endişe etmeyin. Daha sonra eski eşlerinden birinin ağzından bu Binnaz Hanım'ın yaptıklarını, Binnaz Hanım'ın mı yaptığını üzerine bir hikaye okuyoruz. Ama asıl anlatmak istediği şey aslında spiritüel konuları metafizikle çarpıştırdığı bir takım felsefik konuşmalar var. Felsefik değil tabii de bu tarz konuşmalar var. Ve onlar da gayet dolu dolu. Yani Hüseyin Rahmi'nin aslında zaten böyle basit akan bir kurguda ağdalı bir dili var bu arada. Eski Türkçenin de etkisiyle biraz böyle hissettiriyor okumak. O kadar da hızlı olmuyor. Böyle aralara serpiştirdiği bu tarz konular bence okuma zevkini oldukça yükselten, yazarın zekasına, yazarın kişiliğine de hayran bırakan şeyler olduğunu düşünüyorum. Özetle Cadı'yı sevdim. Ama okuması benim için kolay olmadı. Benim dönemsel bir takım problemlerimle de ilgili. Yani şöyle, benim okuma çizgim o anda aslında biraz daha çağdaş edebiyata yönelik bir yerde ilerliyordu ve ben bu kitaba başlamıştım. O yüzden çok da modumda değildim, öyle söyleyebilirim. O yüzden tam olarak önereceğim mi, önerebilir miyim emin değilim.
Bir diğer okuduğum kitap Dünyanın Bütün Sabahları. Bu kitabı aslında maraton kapsamında okudum. Kaçıncı günde okuduğumu hatırlamıyorum ama eğer okuma vloglarımı seviyorsanız ve izlemediyseniz o videolara da gidebilirsiniz. Bundan önce yayınladığım videolar onlar. Dünyanın Bütün Sabahları'nda eşi vefat etmiş bir adamın iki kızıyla hayatta kalmasının hikayesini okuyoruz. Fakat hayatta kalma hikayesi derken böyle gündelik sorunlarla boğuşma değil de müzik ve sanat üzerinden bir varoluş yaratma, bir yası yaşatma hikayesi okuyoruz. Aynı zamanda çocuklar arasında geçen bir takım olaylar da var. Karakterimiz biraz zor bir karakter, biraz keskin bir karakter ana karakterimiz ve bir öğrenci kendisinden müzik öğrenmek istiyor, müzik öğretmesini istiyor. Fakat müziğe bakış açıları çok farklı olduğu için birçok kez reddediyor. Daha sonra yaşanan olaylarsa o çocuğun da kendi hayatındaki sanat arayışını ortaya koyuyor. Bence bir yasın bir ömür boyu var edilişinin, yaşatılışının hikayesiydi. Çok keyifli okudum. Yüreğime oturan yerleri de vardı, kızdığım yerleri de vardı ama bunu muhakkak tavsiye ediyorum. Kolay okunan bir kitap. Bir iki oturuşta bitirebilirsiniz diye düşünüyorum. Okuduğum bir diğer kitapsa Ali ile Ramazan. Bu kitaptan aslında edebi bir haz beklemeden başladım. Biraz böyle kafamı dağıtacak bir film tadında, daha doğrusu genel kitleye hitap eden <laughs> bir film tadında bir şeyler bekliyordum. Ki bana da böyle tanıtılmıştı hediye edilen kişi sayesinde. Dolayısıyla beklentilerimi karşıladı. Fakat önerir miyim, önerebilir miyim? Orası biraz soru işareti. Bir alıp inceleyin, bence çok güzel bir konusu var. Üçüncü sayfa haberinden yola çıkarak kaleme almış Perihan Mağden bu hikayeyi ve gerçeğe de dayanıyor. Ali ile Ramazan adında yetimhanede büyümüş iki çocuğun hikayesini okuyoruz. Homoseksüel iki çocuğun hikayesini okuyoruz. Ve birbirlerinde o kimsesizliklerini tamir etmeye çalışan, varlıklarını birbirinin üzerinden tanımlayan iki kişinin hikayesini okuyoruz. Benim yüreğime oturdu açıkçası bu hikaye ve çok sevdim. Ama dediğim gibi edebi niteliğinin pek olmadığını bilerek araştırın, inceleyin derim. Bir diğer okuduğum kitapsa Fahrenheit 451. Bu kitapla ilgili şöyle bir endişem var. Çok bilinen, çok sevilen bir hikaye ama benim için vakti geç mi kaldı? Yani atıyorum bunu 20'li yaşlarımda okusam daha büyük haz alır mıydım ve şu an buna geç mi kaldım gibi bir endişem vardı. İkincisi de sevilmeyen, yani sevmeyen kişiler olduğunu da bildiğim için açıkçası biraz da endişeliydim. Fakat hiç öyle olmadı.
Bence kendini bulmak adına kitaplar üzerine çok çok güzel işlenmiş bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Artık konusundan bahsetmeye gerek yok herhalde bunun. Bir itfaiyeci, kitapları yakmakla görevli bir itfaiyecinin, öyle bir toplumun hikayesi anlatılıyor. Ve işte o suyu bulandıran bir damla oluyor. O damla nelere sebep oluyor gibi bir konusu var. Zaten bildiğiniz gibi çok sevdim ben de bu kitabı.
Günlerden bir gün yine bizim okumalarımız uyuşmuyor.
Biraz yüksek sesle alabilir miyiz Gülcü Girl?
Günlerden bir gün diyorum. Yine bizim okumalarımız uyuşmuyor diyorum.
Evet. Bizim aramızda şöyle tartışmalar oluyor. Daha doğrusu şakalaşmalar oluyor. Benim beğenip onların beğenmediği kitaplar olduğu zaman ben onları kitapları anlamamakla suçluyorum. Birazdan başka bir kitabı anlatırken göreceğiniz gibi. Sen bu kitabı sevmemiş miydin?
Bir distopya için çok yalın bulmuştum. Dili çok hızlı akıyor ve ben şeyi de seviyorum. Bir distopya anlatıyorsan dilin de bana o distopyalı hissettirmesini istiyorum.
Evet.
Mesela Yeni Cesur Dünya öyle. George Orwell'ın kitabı da öyle. Ama bu o kadar böyle aktı gitti ve o kadar o distopik dünyayı bana hissettiremedi ki.
Buna ben de katılıyorum. Yani hele 1984, işte Cesur Yeni Dünya, özellikle onları okumuş kişilerin dilin o kasvetini, distopik atmosferi hissettiren tadı bunda bence de yoktu. Ama ben yazarın niyetine ve hikayenin gidişatına baktım ve zaten defalarca söylediğim üzere distopik edebiyatın demeyeyim de fantastik edebiyatın bir türü aslında sanırım distopyada. Onun bir hayranı olmadığım için o kadar sanırım beni etkilemedi bu eksiklik.
Beni o eksiklik tamamen kitapta götürdü ya. Onu istedim yani.
Evet. Beklentiler aslında ne kadar şekillendiriyor, değil mi? Birazdan göreceğiz ama ne demek istediğimi.
Kesinlikle.
Bir diğeri, yazarın adını artık okumayacağım. <laughs> Vahşi Kadınlar. Şöyle göstereyim yakından. Vahşi Kadınlar'da aslında biraz kurtlarla koşan kadınların tadı var. Ama o kadar az ki. Şöyle o kadar az. Japon edebiyatındaki masallardan, köklü hikayelerden yola çıkarak bir hikaye başında bir hikaye var. Şöyle. Her hikayenin başında eski kadim geleneklerden gelen hikayeleri var. Ve bu hikayeleri güncele uyarlamış. Daha çok kadınlık üzerine, feminist edebiyata belki örnek gösterilebilecek öyküler var. Okunması çok rahat, basit dilli ama o kadar derinleştirilmemiş öykülerin bulunduğu kitaplardan biri. Hatta bana kalırsa öykü okumaya başlamak niyetindeyseniz bence bu kitabı değerlendirebilirsiniz. Öyküyü sevdirecek türde öyküler var. Fakat gel gelelim bu benzerlik dışında da kurtlarla koşan kadınlar seviyesinde bir kitap asla değil tabii ki.
Gelelim kulüp kitaplarıma. Şimdi Koşmelos'tan başlayayım. Koşmelos, Dazai'nin farklı zamanlarda yazdığı hikayelerden oluşuyor. Hikayelerin teması böyle masalsı bir yandan, yani erdem, kahramanlık gibi toplumun nezdinde kabul gören bir takım temalardan bireyselliğe, bireyin o varoluş sancısına doğru giden bir skalada yazılmış. Fakat bu yazarı tanımak dışında herhangi bir keyif verebilecek bir hikaye olduğunu düşünmüyorum. Sadece yazar hayatıyla da meşhur olduğu için, hayatı da ilgi çektiği için bu anlamda önemli eserlerden biri olduğunu düşünüyorum. 3 öykü var içerisinde. Hiçbiri dediğim gibi çok etkilemedi beni. Fakat yazarı tanımak adına hoşuma giden kitaplardan biri oldu. Eğer böyle bir niyetiniz varsa tabii ki bakmanızı öneririm. Bir diğer kitap da Osamu Dazai'den Soytarı Çiçekleri. Bunu ilk kitap olarak, bu arada Japon Edebiyatı Kulübümüzün ilk kitapları bunlardı. İlk kitap olarak seçmemin sebebi şuydu ki Yozo Oba isminde bir karakter var. İnsanlığımı yitirirkendeki ana karakterimizin ilk baş gösterdiği yer burasıymış. Evet, o sebeple aslında bu kitabı ilk önce okumak istedik. Dazai de biliyorsunuz ki Japon Edebiyatı'nın önemli yazarlarından bir tanesi. Kitap sevgilisiyle intihara kalkışan Yozo Oba'nın sevgilisinin ölüp kendisinin bir balıkçı teknesi tarafından kurtulmasıyla açılıyor. Dazai de iki kez sevgilisiyle nehre atarak intihar ediyor. Farklı sevgilileriyle bu arada. İntihar ediyor ve aynı olayı birebir yaşıyor. Balıkçı tekneleri tarafından kurtuluyor. Kitapta neden intihar ettiğine dair çok fazla şey bulabilirsiniz. Gel gelelim bunu ayan beyan bulamazsınız. Biraz satır aralarını okumak gerekiyor. Biraz daha anlatılmayanı görmek gerekiyor. Örneğin alıntılarımdan bir şey söyleyecek olursam size. Ve Dazai'nin hayatına dair çok fazla şey veriyor. Sosyoekonomik olarak yüksek bir kesime sahip ait olmasından bahsediyor. Babasıyla ilgili olan, yani ailesinin reddiyle ilgili olan bir takım göstergeleri var. Ya özetle ben çok sevdim, ilk önce onu söyleyeyim. Ama bu intiharın sebepleriyle ilgili bir alıntı vardı ki onu bulmaya çalışıyorum size. Aslında bence en net anlatan, kitabı da en net anlatan şeylerden biri buydu. Kendini bu kadar açık etmek istememesinin sebeplerinden birini şöyle anlatmış. Ben teslim olmak istemiyorum. Kimsenin içimdekileri görmesini istemiyorum. Kitap da böyle bir kitap bu arada. Yani anlatmadan anlatmış hikayeyi.
İsmine dair çok güzel bir yer vardı. Beni çok etkileyen şeylerden biri oydu. Kitap Yozo'nun hastane odasında yatarken arkadaşlarının onu ziyaretiyle şekilleniyor. Bir bakıcısıyla olan iletişimi var. Arkadaşları konuya dair hiçbir şey söylemiyorlar. Aslında bir teselli ya da bizim beklediğimiz anlamda yanında olmak, teskin etmek gibi durumlar söz konusu değil. Fakat bir noktada yine öyle bir söz ediyorlar ki bunu da size okumak istiyorum. Her daim umutsuzlukla dip dibe duran, rüzgarlara karşı bile soytarılığın o narin çiçeklerini koruyup kollayan hüznü bir anlayabilseydiniz keşke. Bence anlatmak istediklerimi anlattım diye düşünüyorum. Çok severek okuduğum bir kitap oldu Soytarı Çiçekleri. İnsanlığımı yitirirken olan hevesimi de yükselttim açıkçası. Bir diğeri okuduğum Mavi Tarlalardan Yürü kitabı. Mavi Tarlalardan Yürü benim Claire Keegan'a olan sevgimden ötürü okuduğum kitaplardan biriydi. Bir öykü kitabı bu da. Fakat sanıyorum Emanet Çocuk ve Böyle Küçük Şeylerdi yanlış hatırlamıyorsam. O kitaplarındaki havayı bulmak istediğim için çok tatmin olmadığım eserlerden biri oldu. Biraz çevreyle ilgili problem mi var ya da hikayelerde biraz kopukluk mu var? Bunu sorguladım açıkçası. İçinde beni çok çok vuran bir hikaye de olmamıştı diye hatırlıyorum. Ayrılık hediyesine çok acı diye bir not düşmüşüm. Başka da bir notum yok ki genelde öykü kitaplarında böyle notlar alırım ben kendime. Maalesef bu sevmediğim kitaplardan biri oldu. Jean-Louis Fournier'in Dul Ölümsüz Eş Arıyor isimli kitabı. Yani burada daha da mizahi ama yine daha buruk yönünü görüyoruz. Eşinin ölümünden sonra gazeteye ilan verdiğini hayal etmiş ve bir takım yazarlar, ressamlar, sanatçılardan bir cevap geldiğini tahayyül ederek onların ağzından bir şeyler yazmış. Ölen eşinin ağzından da Jean-Louis'ye tavsiyeler yazmış. Yani kafası hala bana ilginç geliyor. Edebiyatı hala bana ilginç geliyor ve her seferinde benzer şeyleri anlatmasına rağmen o cümlelerle benim içimi oymasını da anlayamıyorum aslında. Ama yazarı çok severek okuyorum tabii ki. Ah, bilmiyorum. Etkiliyor beni. Aklımda fikrimde çok yer etmemiş kitaplardan biri Mokuzei. Bunu fuardan almıştım. Bir seyahat esnasında bir geishayla, daha doğrusu top model miydi? Bak onu bile hatırlamıyorum Gülcan. Bir aşk hikayesi yaşayan, bu aşk hikayesi de normal, daha doğrusu bizim alışkın olduğumuz şeylerden farklı olan bir adamın aşkını okuyoruz. Hem okuduğum anda çok etkilenmemiştim hem de şu an bende çok bir izlenim bırakmadığı için önermiyorum bu kitabı da.
Post-it kalmış burada da bak. Önermediğim başka bir kitapla devam edeyim. Bana niye önerildiğini de asla anlamadığım bir kitapla devam edeyim. Alışverişin dönüşü hemen okumuştum. One Room Angel bir manga. Yani bahsetmeyeceğim bile ya. Yani hani manga okuru olmamakla beraber Death Note'u seviyorum. Ama bilmiyorum bunu seveniniz var mı ama anlamsız bir hikaye. Hatta Gülcan buradaydı o günde okurken şey hissetmiştim. Ya ben bunu okuyamayacağım yani. Hani bunu benden duymazsınız bu arada. Hiç duymazsınız ama vakit kaybı bu. Bir yabancı ile yaşamak, kediler üzerine felsefi kırıntılar. Bu güzel bir kitaptı. Zaten kısacık bir kitaptı. Kedi severlerin de okuyacağını düşünüyorum. Yani kedi ismini gördüğümüzde bile aslında bir kitabı alıp okumak istiyoruz. Felsefi gerçekten kırıntılar ama yani felsefe üzerine böyle derin derin bir şeyler değil de kedilerin yaptıkları bir takım hareketler, insanlarla olan iletişimleri ya da onların o kendi başlarına buyruk varoluşlarını insanlarla biraz kıyaslayarak bir felsefi iddiası var kitabın. Fakat bu konu konseptinde önereceğim tek bir kitap olsa kesinlikle Kedi Felsefesi'ni öneririm. Ona bayılarak okumuştum ben. Okuduğum son kitap da Körburun. Bu kulüp kitabımızdı ve aşırı aşırı akıcı bu kitap. Yani 500'e yakın mıydı sayfa sayısı? 600 mü?
Evet.
588 sayfa ve soluksuz okuyabilirsiniz. Yani benim soluksuz okuduğum kitaplar sanki böyle lise zamanında kalmış gibi hissediyorum. Artık okuduğum kitapları biraz daha soluklanarak okumak istiyorum bir yandan da. Ama bu kitap gerçekten alıp sürüklüyor. Saime de videosunda söylemiş tam bir roman diye. Hakikaten tam bir roman. Yani romanla tanışırsınız ve kurgu sizi alır götürür ya. Bu da öyle bir kitap. Türkiye'nin yakın tarihindeki önemli olaylara bir bakış sunarak, yani bir ailenin demeyeyim de bir adanın, Körburun Adası'ndaki karakterlerin yaşam süreçlerinde Türkiye'nin geçtiği yakın siyasi olayları da konu ederek anlattığı bir adanın hikayesi. İçerisinde tabii aşk var, intikam var, işte aldatma var gibi gibi bir sürü sizi çelecek noktalar da var. Severek okudum mu? Evet, severek okudum. Edebi haz verdi mi? Evet, verdi. Fakat ben de bir olmamışlık duygusu da uyandırdı. Yani sanki evet, Türkiye yakın tarihine bakmak istediğini çok net anladım. Ama Yani tüm tuşlara basmak gibi. Anlatabiliyor muyum tam olarak ne demek istediğimi? Hani hepsine de değinmek istiyorum mu? Biraz fazlaca yansıttı bana. O anlamda da olumsuz eleştirim var açıkçası. Ama tavsiye ederim yani, çok keyifli okursunuz eminim ki. Kaç kitap okumuşuz sayalım mı? 3, 5.
Bence son kitap mükemmel bir potansiyeli kendi elinde bitirdi.
Evet, yani daha iyi olabilecek bir hikayeye haksızlık edilmiş gibi bir his. Doğru söylüyorsun.
Her zaman.
Evet, doğru söylemişim. 13 kitap okumuşum. Kitapları da şöyle gösterip videoyu kapatalım. Okuduklarım bu şekilde. Umarım keyifle izlemişsinizdir videoyu. Gülcan bana zorla çektirdi bu arada bu <laughs> videoyu. Yani yorgundum bugün, biraz çekmek istemiyordum. Umarım çektiğime değmiştir.
Ama tarih 5 Aralık'ta artık. Kasım çekilmesi gerekiyordu.
Evet, doğru söylüyorsun. Bu konularda biraz istikrarım düşük. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Hiç kimseden de gizlemeye gerek yok. Ama beni de böyle kabul ettiğinizi varsayarak teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, beni sevdiyseniz de abone ol butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi okumalar.